جزاء من ربك عطاء حسابا. Uçak rötar yaptı da zamanı değerlendirmeye çalışıyoruz. Son zamanlarda gördüğüm en iyi abdest alma yeri. Bel fıtığı halimle bile son yıllarındaki en rahat abdestimi aldım. Ayak koyma yeri ve abdest alma yeri o kadar düzenliydi ki.
Kapaklar otomatik olarak açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda derhal en yakın maskeyi kendinize doğru çekiniz. Ağız ve burnunuzu içine
Konuşsana.
Şu an fotoğraf değil, video biraz.
Aynen, fotoğraf değil.
Efendim kendileri sevgili kardeşim oluyor. Molladır. Arapça mütercim, tercüman, mütercimlik yok gerçi değil mi? Mütercimlik ayrı bir şey oluyor. Mütercim. Sadece tercüme, tercüman ve dini tashih yapıyorlar efendim kendileri. Yani maşallahı vardır kendisinin.
İstanbul'a gelmişken buluştuk.
Evet. Şey var ya, bizim YouTube kanalı var ya, oraya böyle bir vlog çıkarsa anı biriktiriyoruz aynen.
Anı biriktiriyoruz.
Artık ileride çoluğumuz çocuğumuz olursa Allah nasip ederse görür tabii.
50 yıl sonra derler ki aa babamla amcama bak ne kadar küçükler.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah bakalım hayırlısıyla.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hazır mısınız? Emin misiniz hazır olduğunuza? <laughs> Heyecanlıysanız bir iki tane soru sorabiliriz. Eskiden ne diyorlar? Babanız ne iş yapıyor falan diyorlardı galiba. Ve artık 30'u alacağımıza göre hazır hissediyorsanız kendiniz başlayabilirsiniz. Burada bir bitkisel ürün var şu an.
Evet.
Evet. Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz. Buyurun lütfen.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Merhabalar herkese. Melek Öz. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Tıbbi ve Aromatik Bitkiler Bölümünden bu yıl mezun oldum. Bugün size Aynısefa bitkisinden kuru dereotu ve maserat yağ eldesi projemizden bahsedeceğim.
Evet, Melek Öz dördüncü oldu efendim. Dördüncü.